Merhaba arkadaşlar, güzel Çorum şehrimizi inşa ettiğimiz serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Bu haftanın son bölümündeyiz. Tarihi şehir merkezini nispeten tamamlamaya başlamıştık. E, Saat Kulesi'nden başladığımız maceramızda işte Milönü'ne kadar gitmiştik. Bu tarafta da İnönü Caddesi'ne kadar olan kısma gelmiştik. Şu orta kısımlarda bir boşluğumuz kalmıştı. Burası Kale Mahallesi sınırları içerisine giriyor. Burada tarihi kalemiz var. Kalemiz nerede? Kaleyi bulamıyoruz. Şurası kale, evet. Ön tarafında park var. Şurasını kale olarak değerlendireceğiz. Buradaki okulları sağa sola dağıtırız. Burayı da birazcık turizmle ilgili bir şeyler yapacağız. Burada da böyle eskiden e, yaşlılar için bakımhane vesaire gibi bir şeyler vardı. Halen öyle mi bilmiyorum. Orayı da o şekilde değerlendireceğiz. Şu mahallemiz birazcık binalarla dolu. Bu mahalleyi bir tamamlayalım. Ondan sonra kalenin inşaatına geçeceğiz. Şöyle iki sıra herhalde burayı tamamlar. Şöyle gayet kalabalık bir mahalle oluşturacağız buraya herhalde. Bu tarafları toplulaşma olarak hiçbir şey koymadık yalnız etrafına. Cadde üstündeki binalara pek dokunmuyoruz ama yani aslında cadde üzeri binaları ayarlamamız lazım. Şöyle gelelim. Hiç de denk gelmedik cadde üstüne. Şöyle bunları kaldıralım. Cadde üzerinde artık yüksek katlı binalar var. Şunu da kaldıralım. Yüksek katlı bina konseptimizle ilgili şuraya bir sıra kopyalamıştık. Bir grup buraya verilebilir. Buraya da şöyle otopark veririz. Buraya da verebiliyor muyuz? Sözde cadde üstündeyiz haliyle oraya denk gelir. Şimdi kale. Burada bayağı büyük bir alan aslında kale kaplıyor. Şöyle bir alan. Ön tarafında da okul bölgesi vesaire var. Şuradan bir cadde girmek belki faydalı olur. Kaleyi bir izole edelim. Şimdi kale istiye istinaden bizim şöyle bir binamız vardı. Acaba ben onu nereye koydum? Şuranın içinde bir yerde olması lazım.
Sur, evet. Bunu İstanbul haritamızda da kullandık. Şöyle bir surumuz vardı. Biz bu surdan şöyle bir kale yapacağız. İnşallah tam ölçüsü denk gelir. Birazcık büyük geldi. Şöyle. Bundan dört tane herhalde sığar. Evet, çok güzel. Sadece şunu birazcık kaydırıp şunu kaydırıp şöyle bir yapı oluşturursak olur. İşte bize bir kale. Kalenin içerisine şöyle bir pet yapmak istiyorum. Şöyle kalenin içinde kalsın. Kalenin içine aslında normalde eski binalar vesaireler var ama biz şöyle birkaç turist çekmesini sağlayacak bina koyabiliriz. Şöyle bir bina daha vardı turistlerimizi tarihi alanlara koyduğumuz, şu binadan da koyarız. Şöyle. Daha sonra turistik binamızdan şöyle alabiliriz buraya. Şöyle. Bir tane de park bulursak şayet şöyle park koyarız. Geri kalan yerleri de yeşillendiririz. Hatta buraya böyle birazcık büyük ağaçlar koyalım yine. Şöyle diğer yerleri de normal ağaçlardan gayet turizme kazandırılacak tarzda bir kalemiz oldu. Kalenin içerisinde böyle güzel ağaçlar mağaçlar var. Tarihi objeler var. Yeme içme mekanları falan var. on numara beş yıldız bir yer. Şimdi şuradaki parkı şöyle bir park buraya koyalım. Bir tane de buraya koyalım yanına. Şöyle. Bir tane top sahası koymak istiyorum ben bu bölgeye. Şöyle.
Şöyle ters çevirsek ne olur? Şöyle. Buraya da bir park veririz, otopark. Böyle tamamlar. Şimdi okul bölgesi içinse şöyle bir bina buraya veririz. Hop. Bayağı bir okulda vermiş olduk aslında. Yani ağacımız neredeydi bizim? Bu okul bölgesini de güzelce ağaçlandırmış olduk. Evet, süper. Şurada bir parselimiz var. Büyükçe bir parsel. Şimdi buraya bu huzur evini koyacağız. Ondan sonra diğer taraflar bina. Yalnız böyle üçgen bir arsamız var yine. Şurası hep yüksek katlı bina. Onu biliyoruz. Şöyle. Huzur evini temsilen şöyle bir bina yapmıştık biz bir dönem. Şu arkadaş. Gayet de büyük bir bina. Şurayı bu arkadaşa verelim. Nereye kadar gidiyor bu? Tamam, zaten buralar yeşil alan. Şöyle kalsın. Bu tarafına bina yerleştireceğiz. Şöyle. Burada da sanki böyle yüksek binalar vardı diye hatırlıyorum ama en azından şuraya yüksek bina koyacağımız kesin. Evet, gelelim yine ağaç dikme işine. Bu arada bu taraflara biz şehirde hiç hastane koymadık. Aslında bir iki sağlık ocağı falan aralara vermek gerekiyordu. Biraz ihmalkar davrandık. Sağlık ocaklarının yerlerini bulup oralara birazcık sağlık ocağı koymak lazım. Evet, burası dediğim gibi yüksek katlı binalarla dolu olacak. Şuradaki askerlik şubesini temsilen oraya, orayı öteki etap, etap, etapta yapalım. Şurayı tamamlayalım.
I'm famous chef Tony Magoni, owner of Tony Magoni's Steakhouse.
Yüksek binalarımız neredeydi bizim?
And when people ask me where I get my award-winning meat from, it's from one place, Meaty Bits.
Şöyle şu grubu bir alalım.
No matter what you need, be it a smoked pig, a goat by sunset, or a ten-foot alligator in a salty brine, mm-hmm, Meaty Bits will get it to you fast with a smile and completely without judgment.
Şöyle. Şöyle.
So, if it's good enough for Tony Magoni's Steakhouse, why not be good enough for Joe Public's Home House?
Oh, bayağı geldik.
Hmm, yeah.
Şimdi bu yüksek binalar tabii daha çok yerleşimci içeriyor.
Get in touch with Meaty Bits and tell 'em Tony sent you. Meaty Bits. If it ever was alive, they can get it to you dead.
Yolun bu tarafına yine normal binalar verebiliriz.
Mm.
The best views in life come from the top. Looking out from a window on the seventieth floor, the people below you look more like ants than individuals, all tirelessly working for a chance at the same high-rolling lifestyle.
Şuradan bir yerden içeri girmemiz lazım yalnız. Burası olmadı.
Where could we be without this kind of division? If there wasn't always someone earning more than you, why would anyone compete anymore? From up here, you can't help but take a step back and think righteous. If you're feeling blue today, imagine listening to this next tune from a view like mine.
Aslında buralarda bayağı bir yerimiz kaldı ya. Buradan bir girinti daha mı versek? Burası çok şey bir mes bölüm değil yani, kalabalık bölge. Şöyle. Hı. Tamam. Bu bölgeyi de ağaçlandıralım. Nerede bizim küçük çarşılık? Hadi gel bakalım küçük çarşı. Şu, bu da olmazsa köşeleri neyle dolduracağız bilmiyorum. Heh, bu alanda bu kapatsın. Gayet güzel. Şimdi su.
Herhalde her yeri kapsar. Şöyle bir start verelim. Buralar daha yeni yerleşim. Bunların bir sıkıntısı var mı? Güzel, sıkıntıların çoğunu çözüyoruz gibi gözüküyor. Dead person diyor bir arkadaş. Şimdi dead person mezarlık lazım ama mezarlık bu tarafta kaldı. Birazcık daha dead person desinler. Electricity. Hmm. Şimdi bizim oraya koyduğumuz şey artık limite ulaştı. O zaman diğer A V M'nin olduğu bölgeye de bir tane daha şöyle şu A V M bölgesine bir tane daha santral vereceğim. Şuradan bir yol geçiririz. Sıkıntı değil. Su. Bir tane su geçiririz. Tabi enerji hattını aktarmak gerekecek. Enerji işini de şu an bundan böyle çıkıp şuna şöyle bir gelelim. Enerji gitsin o tarafa. Ee, şu bölgemiz kalmış sadece. Burada ne vardı? Yani tamam, burası cadde üstü binalarıyla doldurulacak bir bölge zaten. Şöyle bir kopyala alalım. Şöyle bir iki tane gelsek yeterli olur. Şurasına da bir tane çarşı verelim. Bir tane de şuraya çarşı verelim. Son kalan dört beş bölgeye de birazcık ağaç ekelim. Herhalde tamamız. Evet. Büyükçe bir bölüm oldu. Bu bölüm önemli yapılardan bir tanesi olan şöyle Çorum Kalesi'ni temsili olarak buraya inşa ettik. Artık en azından bu bölge için, yani kaleden e, İnönü Caddesi'ne, oradan Yazı Çarşı'ya, oradan Fatih Caddesi Albayrak'a, buradan da Milönü'ne kadar nispeten şehrin eski merkezi diyeceğimiz kısmın büyük çoğunluğunu ilk dokuz bölümde hemen hemen arkadaşlar tamamlamış olduk. Bundan sonraki bölümde çeşitli genişleme faaliyetleriyle işte bir taraftan böyle eski otokar bölgesine gideceğiz. Diğer türlü Milön'ün içinden Baha Bey Caddesi'ne ilerleyeceğiz. Daha sonra bu taraftan Kundusan Mahallesi vesaire derken şehrimizi genişletip büyütmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu haftaki bölümlerimizi de burasıyla kapatalım. Sonraki bölümlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen beğenerek, yorum yazarak seriye destek olursanız seviniriz. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.